Allah beni öldürsün de evlat acısı yaşa. İnşallah. Hemen. Allah benim belamı versin beni. Gözünü seveyim. Allah söyledim. Allah söyledim.
Seni tanıyorum. Sen iyi bir adamdın ama yorgunsun. Hayat yordu seni. Olsun. Hayat böyle. Birileri kazanır, birileri kaybeder. Sen kaybettin.
Kemal Süreya bir şiirinde diyor ki senin arkadaşın olduğum, baban olduğum, sevgilin oldum. En sonunda onursuz oldum senin için. Daha neyin olayım isterdin diyor. Olmayacak kişiye sen elinden gelen her şeyi de yapsan o
Hani böyle fırtınada kaldığınızda bir yere sığınmak istersiniz ya, bir kuytu köşe bir yer ararsınız, sinmek istersiniz. Öyle bir şeydi işte.
Üzülme, hakkını yiyen, gönlünü kıran, günahını alan, yıllarını çalan insanlar için sakın üzülme. Şu sözü getir aklına. Şahidi Allah olanın hakkı kimsede kalmaz. Ben değişmedim. Duyduklarım ve gördüklerim arasındaki dengesizliği fark ettim. Bana ne olduğunu sorgulayan önce ne yaptığını hatırlasın. Kimsenin benim için çok iyi bir insan demesi gibi bir endişem yok. Ben iyi olana iyi, kötü olana kötüyüm. Herkesin yeri belli kalbimde. Kiminin altı çizili, kiminin üstü. Hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyorum ama hiçbir şey olmamış gibi hissedemiyorum. Nasıl yaşanacağını öğrendiğinizde yaşanacak hayat kalmıyor işte. İnsanın yüzü gülse de gözleri parlamaz oluyor.
За таганки почем?
<laughs> За честное слово.
Коми край, специально для такси. Есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином и в
Artık yalnızız. Hep yalnızlık şef.